Arkadaşlar bu niye oldu bilmiyorum. Sürekli şey yapıp duruyor. Çıkıp duruyor. Niye olduğunu bilmiyorum. O yüzden videolar yarım yarım yapacağım. Evet. Şunu da yapıp videoları 10 dakika yapacağım. Niye olduğunu ben bir araştırmam lazım. Hadi be, yetmedi onun. Şeyi açtığı için olmasın acaba? Görüntüyü açtığım için. O zaman bundan sonra görüntüyü açmayacağım ben. Kapı yapmadım ben. Orada yatak olsun. Şuraya örs koy. Meşale koy şuralara. Şurada fırın. İki tane fırın. Şuraya bir crafting table. Ondan sonra ne koyabilirim? Başka sandık. Crafting table'dan kapı yapmam lazım. Sandık yapacağız şimdi. 4 tane sandık yaptım. Şuraya etleri falan. Gereksiz olanlar. Şimdi bana şu kadar et yeter. Biraz et yeter bana. Şunları at. Şunları koy. Koy. Meşale de olmaz. Kömür de koy. Bu da koy. Koy. Koy, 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 koy. Bunları koy. Abi ben 64 tane mi yapmışım? Biraz şey bol bulunca bayağı bir yapmışım. Bol bulunca bayağı bir yapmışım bugün. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sizlerle abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.